Yayınımız. Lanet olasıcı yorumları yine görmekte sıkıntı yaşadığımız için bu şekilde bir de normal yayın açmak zorunda kalıyorum. Ama orada da yorumlar zaten gözüküyor, ekrandan geri kayboluyor falan. O yüzden yani bu yayında bir güzelliği var. Burada müzik açabiliyor muyum burada? Allah Allah. Bu yayın sırasında da müzik açılabiliyorsa güzel. Kimse yok. Neredesiniz zalimler? Şu anda Başbank'tan 40. Yıl çalıyor. Yayına geliyorum bilmiyorum. Geliyorsa bize olur. Ben de bu canlı yayınları yaptığım için. Yok, kimse yok. Hadi arkadaşlar kapatın gidelim ben. Kardeşim ya. Bir kişi geldi. Hoş geldi. Hoş geldin arkadaşım. Kimsin sen? O da gitti. İki kişi geldi. Hoş geldiniz. Tamam. Ben anket mi yapayım? Anket başlatayım. Ve anket patlattık. Az önce ben dersem katıldıysanız arkadaşlar ankete verebilirsiniz. 4 kişi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Videodan mı yazan?
Arkadaşlar az önce ders anlattım ve onun arkasından sohbet yayını açtım. Onunla gidiyorum. Yani bildiklerimden haberi olmayanlar varsa ben ders anlatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi az önceki yayında haberi olmayanlar varsa gelenlerden bilgilendireyim. Salı Perşembe inşallah matematik. Cumartesi de İngilizce, Türkçe gibi özel dersler olacak. Bugün kişi görmediğim için 13 kişi. Güzel. Doğru arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Bir yandan Berk Mantığı, rahmetli Berk Mantı'dan yapıncı dersini açtım. Şimdi TCG olmuş herhalde biliyordur. Biraz kadar kötü gitmiş. Evet, evet. Niye? Ne oldu Fatma? Abi kapat yayını. Ne abi? Zaten 10 dakikalığına yayın açtım ben. Kapatacağım verdi. Az önceki yayında yorum yapıp da görmediğim kişiler varsa onları göreyim diye. Benim de telefonu gerçekten lazım. Ve arkadaşlar küçük bir yayın yapıyor. Şimdi geldi ama. Fatma sen bari devamını getir. Ne kapattın? Ya bunlar gerçekten de kalmak lazım. Evet arkadaşlar az önce ders yayına katılıp gelen yok mu? Ders yayını nasıl oldu? Fikirlerinizi alalım. 20 kişi. Abi ne yapayım? Ben az önce ders anlattım. Onun üzerine sohbeti yayını açtım ama sohbet eden yok. Zaten 5 kişi oy kullanmış. Az önce bütün yayın 3 kişi kötü demiş. Acaba 3 kişi. İşte arkadaşlar hayır diyenler niye abi?
Hayır diyenler neden hayır dedi? Az önceki yayınla ilgili mesela anket yaptı. Onlar diyor ben fikirlerinizi alayım diyor. Aleykümselam değildi. Değildi, sen İngilizce isim koymuşsun. Cumartesi günü bak bir sürü beğeni yaptı, o da geri çekti ya. Ne kadar zalimsiniz. Abi abone oldum, lütfen sabitle. Nerede mesajı sabitle. Hadi sabitledim. Aleykümselam Aras. Nihayet yazmaya başladınız. Sabitlenmedi mi ya? Kerem sabitledim ama olmadı mı? Ha, abone oldum. Sabitledim ama ne gözüküyor? Sabitledim için ısrarla çıkarsanız gerekmiyor muydu? Az önce bütün yayın iyi miydi? Evet. 8 kişi de 6 kişi kötüydü diyor. 6 kişi yayına katıldı mı acaba? Niye kötü dedi? Arkadaşlar burada zaten milletin fikrini almak için ben yayın açıyorum. İşte kötüyse neden kötü olduğunu yazın ki biz ona göre geliştirelim yayını. Ama bizim millet tabii eleştirmeyi sevdiği için kötü desin. Bakın beğeni. Kerem sen bile beğenmedin. Bak yayında beğeni sıfır gözüküyor. Bir de gül pembe açalım. Birazdan kapatacağım zaten yayını. Yani sizin fikirlerinizi almak için yayın açtım ama. Evet, bir beğeni. Zahmet oldu. <laughs> Arkadaşlar yayın daha çok kişiye ulaşsın diye bu beğenileri istememin sebebi. Baba 1000 kişi olana kadar yayın çok az kişi gösteriliyor. Belki 1000 kişiden sonra daha geniş kişiler açalım. Evet arkadaşlar, ben gerekli anons yapayım, kapatayım yayını. Zaten 10 dakika falan açtım. Hiç yorumlardan da yok zaten. Salı Perşembe 19.45 gibi inşallah matematikten soru çözümleri. Cumartesi günleri de sözel ders olabilir. İngilizce, Türkçe, coğrafya vesaire. Yayınlara bekleriz. Yayından sonra tekrar videoyu izleyip anlamadığınız yerler olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen çalıyor. O da güzel çalıyor.
Ben kapattım. Pardon değil zaten. En son. Evet. 10 kişi %40'a çıkmışız. Son iki oy iyi çıktı. İyi olarak. Arkadaşlar yorumlarla ilgili fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yayın bittikten sonra. Tamam mı? Yani beğenmediğiniz, negatif bulduğunuz yönleri yazın. Mesela önceki yayınlarda sorulan cevabı gözükmesin, bilgi verin demişlerdi. Bugünkü yayını ona göre yaptım mesela. Tamam mı? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yayınlara sürekli olarak katılanları, cevap yazanları falan onların yorumlarına cevap önceliği olacaktır. Hatta sonraki yayının başında onların kafalarına takılan şeyleri anlatabilirim. Yani arkadaşlar bir de derece yapmış biri olarak şunları anlatıyorum. Ben millet genelde hemen takipçilerine bakarak değerlendirme yaptığı için böyle derece yapmış kişiler gelip de zahmet verip de ders anlatmaz. Az takipçi var, az kişi izliyor falan. Bunlara katılmayın. Hepsini ben devam etsem burada birkaç sene fazla sürekli yani yayınlara gelip katılırsan falan hani mod yapmayı hani o şekilde o zaman bakayım. Anladın mı? Yani arkadaşlar dediğim gibi bakın derece yapmış kişiler falan gelip size zahmet edip böyle ücretsiz çıkıyor dersini anlatmaz yani. Onlar ancak koçluk yaparlar, bilmem ne yaparlar parayla. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlarınıza da paylaşmanızı tavsiye ederim. Yorumlarda anlamadığınız yerleri yazın. Tamam mı? Bu şekilde inşallah bundan sonraki yayın cumartesi günü 14 festival olacak. İngilizce olacak büyük ihtimalle. İngilizce belki. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Son 10 ya da %45'i bulmuşuz yarı yarıya. İyi akşamlar.